Bak buraya gelmiş altın.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün köydeyiz. Dün de Aquapark'taydık. Bu bizim köydeki böğürtlenlerimiz. Arkadaşlar bal gibi. Bir tane yiyor. Süper. Daha böyle yarısı olgunlaşmamışlar var ama onlar da olur, sıkıntı yok. Şimdi size arkamda cikleyen bir şey göstereceğim. Hiç göstermiş miydim size bilmiyorum. Arkadaşlar bu altın civciv, adına altın koydum sarı renkli diye. Çok tatlı. Hiçbir şey yapmıyor kesinlikle. Gagasına falan da dokunuyorum. Ay arı git. Çok tatlı. Bunun için bir abone olursunuz değil mi?
Evet, biraz da biraz da Alper konuşsun.
Böğürtlen yiyor ama vermeyeceğim.
Alper, senin diyeceğin bir şeyler var mı oğlum?
Hadi konuş. Alper'in diyeceği bir şey yok herhalde.
Tamam.
Arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. Havuzumuzu doldurduk. Dün aquaparktaydık ama bugün de inşallah havuza girmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi biraz küçük ama sıkıntı yok. Bence yeter bize. İçi çok pis ama arkadaşlar gerçekten.
Dışarıda durduğu için kirlendi.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet, görüntüyü kapatıyorum.
Hadi.
Bay bay yapıyoruz Alper.
Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bye bye.